Gençler merhaba, bu videoda basım yayım teknolojileri bölümünü inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim.
Evet gençler merhabalar. Önce bölümün iş tanımıyla başlayalım.
Basım ve Yayın Teknolojileri bölümü çeşitli üniversitelerimizde okutulan, öğrencilerini basın ve yayın ile ilgili her alanda eğiten 2 yıllık bir ön lisans programıdır.
Güzel. İş olanakları
Hocam hepsini <laughs> okumayacağım. Ama özetle basım yayın işiyle uğraşılan her yerde çalışılabilir, kendi işleri kurulabilir, kendi web sitelerini kurabilirler, habercilik, gazetecilik şeklinde özetleyebiliriz.
güzel. Nedir üniversite taban puanları?
En yüksek puan ile alan üniversite Marmara Üniversitesi olmuş, 273 puan, 684 bin sıralama. En düşük puan ile alan üniversite ise Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi olmuş, 175 puan, 1 milyon 741 bin sıralama. Ayrıca birçok üniversitede de kontenjanlar evet dolmamış.
Kontenjanlar dolmamış. Evet. KPSS'de ataması haliyle yok.
Yani bazı yıllar bir kişi alınmış, bazı yıllar hiç alınmamış ama biz kesin garanti diyemeyebiliriz.
Evet. Alanında birinci olman lazım. Bölüm oluyor.
Birinci olsak bile atanamadığımız yıllar var.
Evet. Şimdi arkadaşlar aslına bakarsan özel sektörde iş imkanı yok değil. Ama bakın bu bölüm için benim şöyle bir önerim olacak. Bulunduğun yerde mutlaka bir tane matbaa vardır. Ya da reklam ajansı ya da reklam tasarımı yapan o tip bir yer vardır. Ya da yerel bir gazete vardır. En basit ben bu işe efendime söyleyeyim ne diyelim talibim ya da bu bölüme talibim diyen arkadaşlara hani son tercih dönemini yapmadan önce tercihlerine son şeklini vermeden önce bir uğrasınlar. Ya ben böyle böyle bir üniversite yazmayı düşünüyorum. Ben mezun olduktan sonra beni işe alır mısın desinler. Yani mutlaka vardır.
Evet.
Her ilde ilçede vardır. Yani bir yerel gazete var, şu var, bu var. Ama en altta ne diyor? Reklamcılık ve
Hocam DGS geçiş hakkı olan bölümler.
Ya tam bunlar öyleydi değil mi? Şeye iş olaraklarına bir bakacaktım ya. Niye burada duruyoruz ki? Ha, ulusal yerel gazete yazarlık yapabilecekleri gibi. Ya bak bu, mesela bu tip şeylere hevesi olan arkadaşlar var. Böyle şeyler geri dönüş yapıyorlar bana ama yani ne diyeyim şöyle gençlerin her işte 5 gençten birinde ya da özellikle bu <laughs> benim kendi şeyimden pay biçerek diyeyim öğrencilerimden özellikle bayan öğrencilerde var bu yazarlık bilmem ne işte şunu yapacağım bunu yapacağım falan. Ya o öyle değil. Sen kendi çapında yeteneklisindir de adamın aradığı yeteneklerin onda birine 20'de birine sahip değilsindir. O yüzden ileride hiç kafayı dağlara taşlara vurmamak için dediğim gibi yapın. Yani ben bu böyle bir bölüm okumak istiyorum. Ben işte bitirsem gelsem ya da mezun olmuş gibi davran. Ama o şu yaşın itibariyle çakabilirler. Öyle değil.
Doğruyu söyleyin. Yani ben böyle bir bölüm bitirsem gelsem bana iş var mı diye bir araştırın. Sorun daha doğrusu. En doğru bilgiyi de zaten oradan alırsınız. Çünkü ben de bu bölüme yabancıyım. Ha bir tek şöyle bu bölümü çok iyi tanıyorum diyeyim. Daha evvelden görev yaptığım bir meslek lisesinde matbaa bölümü vardı. Mesela böyle bir bölümden mezun olan, işte teknik meslek lisesinin matbaa bölümünden mezun olan arkadaşın bu bölüme direkt geçişliği yaptığını biliyorum. Eskiden matbaalar vardı mesela çok böyle. Şimdi artık o dizgiler mizgiler de ortadan kalktı. Her şey şey ortamına, bilgisayara dönüştü de. Efendime söyleyeyim. O bölümlerin gittiği, yani o öğrencilerin gittiği bölümlerden ama çok fazla yığılma var benim bildiğim bu bölümde de. Ama yine de siz en sağlıklı bilgiyi dediğim gibi o tip bir yerden alabilirsiniz.
Peki, teşekkürler hocam. Gençler Tercih Danışmanlığı ve Eğitim Koçluğu desteği almak isterseniz açıklamaya mail adresi bırakıyorum. İletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.